Kayseri e, ve Muğla'da da iyiye doğru gidişler var. Muğla'da, yani Marmaris'teki yangında e, ufak hasarlar var. E, ancak yerleşim yerlerinde şu anda bir tehdit yok. Denize doğru ilerleyen ama yerleşim yeri olmayan bir e, yangın var. Orada da e, ekiplerimiz kontrol altına alma çalışmalarına devam ediyorlar. E, tüm bu yangınlara üç uçak, dokuz tane insansız hava aracı, bir tane insansız helikopter, bir yangın söndürme tankı. O da şu an Antalya Manavgat bölgesinde. E, sizlerle görsellerini paylaşmadık henüz. otuz sekiz helikopter, altı yüz seksen arazöz, elli beş iş makinesi ve tüm kamu kurumlarından dört binin üzerinde personelle e, bu mücadelelerimizi e, devam ediyoruz.